Türkiye bu seneki ADAS fuarına dördüncü en büyük katılımcı olarak yer alıyor ve alan olarak da birinci sırada. Yani şirketlerimizin yoğun bir ilgisi var. Tabii bu ilgi iki taraflı. Filipinli dostlarımızın da yoğun bir ilgisi var. Türkiye'nin savunma sanayinde son 20 yılda geldiği aşamayı çok iyi görüyorlar ve kendi savunma ihtiyaçlarına, stratejik ihtiyaçlarına Türkiye'nin çok yerinde katkılarda bulunabileceğini onlar da yavaş yavaş artık öğreniyorlar. Dolayısıyla bizim buraya sattığımız ürünler de zaman içerisinde görüyoruz, giderek çeşitleniyor. Fuar herhalde bir dönüm noktası olacak diyebiliriz. Bu ilk defa bu kadar büyük katılımımız olacak. Fuarlar tabii hem işte anlaşmalara vesile olabiliyor ama önemli olan anlaşmanın varlığı yokluğu değil. Burada kendimizi göstermek, farkındalığımızı arttırmak, diğer katılımcılara göre bir karşılaştırma imkanı yaratmak alıcı için burada. O açıdan yani yaratacağı, burada imzalanabilecek anlaşmalar tabii ki inşallah olur ama bu anlaşmaların varlığı ya da yokluğuyla ölçülmüyor fuarın başarısı. Bence uzun vadeli, orta ve uzun vadeli, hatta kısa vadeli de birçok açıdan bu fuarın savunma sanayimizin burada temsili ve satın alınması konusunda çok yararlı olacağını düşünüyorum. Yani burada diplomatik camiada özellikle dikkat çekti bu seneki katılımımız. Türkiye'nin buradaki varlığı zaten hani bu fuara katılan ülkelerin neredeyse tamamında Türkiye çok iyi biliniyor. Burada silah satıcısı olarak gelmiş bazı şirketlerin ülkeleri Türkiye'den silah alıyor. Dolayısıyla bizim öyle bir avantajımız da var. Burada yani sadece kendi ürünlerimizi sergilemiyoruz. Aslında diğer ülkelerin de burada kendini sergileyen ülkelerin de tedarikçisi durumundayız. Bunu meslektaşlarım, diğer büyükelçiler de başka ülkelerden çok iyi biliyorlar. Ona göre tabii bir yerde bunun bilinciyle ve övgüyle yaklaşıyorlar. Yerel makamlar her zaman Türk savunma sanayi konusunda çok olumlu yaklaşıyorlar. Ürünlerimizin kalitesinin yüksekliği, maliyetlerinin hesaplılığı burada her zaman yani biraz da şaşkınlıkla karşılanıyor. Çünkü onlar da bizi son 10 yıldır keşfediyorlar diyebiliriz. Dolayısıyla burada savunma sanayi şirketlerimizin profili son derece yüksek. İnşallah buradan hareketle önümüzdeki yıllarda da ses getirecek, Türkiye'de ses getirecek, belki dünyada ses getirecek ihalelerde yer alacağız, başarılı olacağız inşallah.